Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün canım çok video çekmek istedi. O kadar enerjikim ki çok video çekmek istedi gördüğünüz gibi. 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane neredeyse video çektim. Hatta böyle video çekme video falan da tanıttım böyle. O yüzden video çektim ya. Bana enerji verirsiniz. Daha fazla video çek. Bana enerji vermek istiyorsanız like atın tabii ki de. Başka ne olacak? Yok eğer like atarsanız çok enerjik olurum. Bak böyle. Çok enerjik olurum böyle. Her yerde koşarım arkadaşlar. Eğer like atarsanız çok enerjik olurum. Şöyle mi çekeyim bakın. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle bugün çok enerjiktim. O yüzden bayağı video çekmiş olabilirim. Videolarımdan neredeyse 40-100 hani buz videosunu izleyin mi neyse ona var ya 40-100 kişi izlemiş. O da kim olacak? Canım arkadaşlarım, dostlarım, siz izlediniz. Bunlara teşekkür ederim. İlk defa gördüm. Bir de var ya benim videoma gitgide çok kişi izlemeye başlıyor. O da siz canım dostlarım izliyorsunuz. Yani arkadaşlar burada okullar tatil oldu ya. Herkes eğleniyor böyle. Koşuyor böyle. Hani ben de ikinci sınıfa başlayacağım. Siz hangi sınıfa başlıyorsunuz? Eğer birinci sınıfa başlıyorsanız yorumlara birinci sınıfa başlıyorum diye, yani kaçıncı sınıfa başlıyorsanız o yorumu yazın. Arkadaşlar ben ikinci sınıfa başlayacağım. Okullar bayağı tatil oldu. Zaten 100 gün 99 gün falan zaten. Arkadaşlar bugün çok enerjiktim. O yüzden bayağı video çekmiş olabilirim. Beni hiç kimse durduramaz. Ben hala video çekiyorum. Bak şu an bile video çekiyorum. Yani içimden bir his diyor ki abi video şu. Şarjım da 24 kalmış. Video çekmek bizim işimiz kardeş.
Arkadaşlar bu video burada kötü durur. Videolara girdi. Korkmuyorum. Videolara yürüyor, korkmuyorum. Arada bir video çekiyorum. Videolarıma bazen takipçiler yükleniyor. Arada bir video çekiyorum. Acılara yürüyor değildi. Video oğlum, video. Neyse. Arkadaşlar burada yeni çektiğim videoları izleyebilirsiniz. Eğer izleseniz daha fazla çekerim. <laughs> Derim ki içimden galiba bu benim videolarımı çok seviyor. O zaman ben de daha fazla çekeyim derim içimden. Vallahi öyle derim ha. O zaman arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Burada şu dişim çıktı. Sonra tekrar geldi. Şimdi şu dişim çıkıyor bakın. Sallanıyor. Neyse fazla uzatmadan lütfen. Hep dediklerim arkadaşlar ezberlemişsiniz siz de. Yani ezberlemişsiniz de like atmayı, abone olmayı, hatta abone ol tuşu yazıyor şurada. Da abone olmayı ve bildirimleri açmayı, paylaşmayı, yorum atmayı, unutmayın, bildirimleri açmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi sizi çok seviyorum.